Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, şöyle bir ev yaptım kendime. Nether portallarını da oluşturdum. Şimdi bir tane altın alıp gideceğiz. Biraz bloğa da ihtiyacım var. Şuradan şunu al. Şunu al. Altınım var mı bilmiyorum. Yok, kalmadı. Küçük bir ev yaptım. Küçücük, minnacık. Gidelim ve gidelim. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, çok uzağa da gitmek istemiyorum. Kayboluyor portal. Çakmam da yok zaten. Diğer bölümde öldüm. Nasıl olduysa lava düştüm ve öldüm. Hatta ne lavı? Demir golem öldürdü. Demir alayım dedim. Düştüm abi. Düştüm. Kazma da kırılacak zaten. Yedek yapmıştım bir tane daha. 20 saat gidip geri gelmeyeceğiz. Hayır ama işte ben bunu diyorum. Lan. Olursun ya. Hemen zırh kırılırsa biteriz. Daha ejderhayla savaş. Doğru ya, bir tane daha zırhımız var. Ama şimdi her yer lav. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuraya gideceğiz. Direkt blok atlayınca can gidiyor ya. Aa, düşersek her şey biter. Şimdi nereye gideceğiz? Enerji yaparsam öleceğim. Sakın. Tamam, tamam, çok iyi. Altın. Of. Çok iyi altın bulduk. Ya al kazmanı. Heh, tamam. Hala da bir tane daha kazmamız var. Şu altınları da aldık. Şimdi nereye gideceğiz onu bilmiyorum. Geri nasıl çıkacağız Allah bilir. Aa, portalı da kaybettik. Heh, bak sen şimdi. Geri gitmem lazım.
Şunları da alayım. Aha, bunlarla ne yapıyoruz söyleyebilir misiniz? Unuttum ya kaçmaları alalım. Zaten parayla satın aldım, daha yeni satın aldım. Oyunu az çok biliyorum ama ben zaman çok da bilmiyorum. Şuradan buraya gideceğiz. Çıkmak. İnşallah buluruz. Bulamazsak gene gideceğiz. Yani artık bir daha da dönemeyiz. Hep burada yaşıyoruz. Yatak yapacak eşyalarım da yok. Ama portal gördüm. Portal gördüm. Portalı buldum. Yes. Yes. Gidiyoruz. Şu an Nether'a geldiğimden beri hiçbir karakter bulamadım. Madene gitsem de hiçbir şey bulamıyorum. Uyuyalım. Sabah bay. Geldik. Şu zırhlar duruyor. Kılıçlarda bir sürü var. Şimdi altınlar. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar geri geldim. Biraz işim çıktı da o yüzden. Şunları çeviremiyoruz mu? Bu video hızlı çekeceğim. Belki yarıda bile kapatabilirim. 4 altın çok iyi mük. Dolapta da vardı. Nasıl lan? 2 tane daha vardı. Nerede? Doğru ya, ben ölmüştüm. 4 altınla ne yapılır? Hiçbir şey. Çizme bot. Yapayım mı? Çubuk yaparsam şimdi her şey görünecek. Çubuk. Bir tane çubuk yapayım. Bak şimdi. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Dur çubuğu göstereyim de ondan sonra. Şuna bak. Bak şimdi. Bak. Altın kılıcı var. Kazma. Tamam al. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Burada kapatacağım. Bu video bayağı bir kısa olacak ama diğer bölüm, 3. bölüm bayağı iyi olacak. Bayağı. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.